Bura köprünün üstü mü diyorlar buraya? Ha, köprü. Yazıyor ama yazıyor. Tamam hadi görüşürüz. Hadi kapatalım.
Evet abi, kene popülasyonu bu sene nasıl abi?
Çok. Kar yağmadı, yağmur yağmadı, leylekler de geri geldi. O yüzden şu anda bile her tarafta kene var. Ama kendimizi korumaya çalışıyoruz ama ne kadar koruyacak? Mecbur tarlaya da gidiyor, doğaya da çıkıyor, dağa da gidiyor. Kene her yerde var. Ama köyün ilaçlamasını istiyor. Devlete çağrımız ilaçlasınlar, dönsün dönsün ilaçlasınlar. Her şeye para vardı, buna mı yok, ilaca mı yok? İki, iki defa tuttu. İki sene peş peşe tuttu ama gittik e, pazarda hastanede aldırdık, kan tahlili verdik. Üç defa da gittik sonra tahlil verdik, bir sıkıntı çıkmadı. Ama tutmaya tuttu, iki defa tuttu. Ya bu sene daha tutmadı ama tutmayacak diye bir kural yok. Her yerde kene var.
Bu sene biraz daha sıcak olduğu için e, kış da olmadı. Keneler bu sene her senekinden biraz daha fazla. E, keneler her sene bahar ayları e, çıkıyor.
Etkisiyle neler
E, yani havalar soğuyana kadar. Her sene oluyor yani hemen hemen de. Bu sene de biraz çok. Kış gitmedi. Ondan dolayı mı artık? Ya mesela e, dağlara doğru çalılıklar, ondan sonra kis yerler, oralarda. Ama bu kenelerden dolayı köyümüzde ilaçlama yapılsa bu keneler e, belki biter. E, yani bitmese de azalır yani. İnsanlarımız zarar görmez.